Bakalım bakalım. Bratan kimmiş?
Bilmiyorum da. Deagle alınca biraz tehlikeli bir varlığa büründü sanki.
Bitteyim ben.
Hadi el bombası aldım.
Hareket edemedim ki ben. Şu Charlie sıkıştırdı.
Charlie yapma oğlum. Ay sen atamadın ama he. Ben attım.
Evet. Güzel vuruyorlar.
Neyse. on sekiz canım kaldı, ben kaçtım.
Kaç. Öldün gibi.
Kaçamamış. Ee, kaçarken adamlardan Charlie almış.
O Charlie beni çok blokladı.
Charlie'ye bak amına koyayım. Adamların arkasına geçti ama hiçbir şey yapamadı. <laughs> Seslere bak, pat küt pat küt.
<laughs>
Çat çat H S'ler geliyor havada. <laughs> Çok iyi elde he.
Güzeldi güzeldi.
Çat put çat put. Kart kurt gitti birden. <laughs> Kimi kime vurdu belli değil. Herkes önündekini ateş etti.
Çok arıyorsun ya.
Ay. Dark boş.
Var mı info?
İki long öldü de. Başka çıkmadı.
Top mid var.
Ha kolum. İki long. Birinin canı az.
Giriyorlar kar tarafından.
Harun mid'e bak, dönmüşler herhalde, long boş gibi.
Yok orada adam var ya bizim. Kapının orada adam var ya.
He, double door'dalar şu an. Biri gitti.
Tamam, kapana kısıldı o.
Evet evet.
Çıkamaz orada.
Güzel.
<clears throat> Az önce biri bana çok fena A S vurdu ya.
Bana da vurduydu ya.
Dark var.
Short var mı?
Dark gözükmüyor şu an.
Short var. Ön dönen.
Top mid gitti. Bir tane daha çıktı.
Top mid var.
Nereden vurdu seni? Dark'tan mı?
Dört tane. Bir de top mid solda da vardı.
Kesin B'ye dönecekler ya. Yok.
Kanka bir tanesi B'ye dönebilir.
Büyük ihtimalle. Geçmiş bile olabilir belki.
Yok geçse beni vururdu ya burada. Yok geçmemiş.
Yani long'taymış.
Pusmuş oraya. Ha, gitti.
Teknik mola aldılar. Teknik mola.
Yok biri çıktı.
Profiline bak. MiSide oynuyormuş.
Kim?
Karşı tarafın birincisi. Skyland.
Ne oynuyormuş dedin?
M- MiSide.
MiSide mı? O neymiş lan?
Heh, değişik, egzantrik bir oyun.
MiSide.
Eh, birinin profili gizli. Yan ekrana niye çekmedin? Niye çekeyim ki?
Benimkine gir bakayım bir. Bende nasıl gösteriyor?
Adam C S'de hiçbir şey satmamış ya. Bir sürü şey biriktirmiş. Bakayım senin profile de.
Çok saçma sapan gözüküyor.
Benim mi?
He, Farming Simulator, City Skyline falan filan. Bütün gay oyunları var.
He. He. Topik oyunları var hep.
He,
Ee, şey e, güzel silah kullanamadığımda farming'e geçiyorum.
he,
Traktörü yatırırsam da oradan Sky Star şeye geçiyorum işte. Onu da bugün indirdim öyle bir girip bakmak için. Bratan geldi B'deler.
he. Ben var B'ye doğru koşmak.
Var var var. B tarafta. Lower girişi var.
Lower. Last lower yani.
Bomba üst tüneldeydi.
Çok yaşa.
Hep beraber. Bomba üst tüneldeydi.
Ha mouse.
Yok yok bizim adam. Kanka A dönmüş.
Aldı longa mı döndü la?
A dönmüş. Biri top mid baksın. Ortadan. Long'u kesiyor. Sen böyle soldan devam et aynı.
Sıç bir de rahatla.
Evet. Dönmemiş, geri dönmüş la. Salağa bak.
He. Değişik planlar yapmış.
He.
Are we rushing in? Or are we going sneaky beaky like?
Throwing
Incendiary out. Laying down smoke. Throwing flashbang.
Ben şeyi düzelteyim biraz ya.
Neyi?
Nişangahımı.
Ha kör ettim seni galiba.
Sıkıntı yok.
Yok ben öldüm.
Long'un canı az.
Site'da.
Ya.
Site.
Helal.
Bir tane kaldı.
Long olabilir kanka.
Bir daha A W P dızlarsam yerden. Gayet verimli. Hoppa.
Adamlar
Sanki yarın short'ta öleceğim gibi hissettim.
Ben de.
Üstten fla üstten flash attım.
Çok güzel bomba attın ama yapayım.
Top, top mid solda var.
Görmedim tap mesela.
Bakacağım nerede diye.
Long çıktı.
Tünel olabilir mi?
Biri oyundan düştü.
Pit, pitte. H S'si var bir tane.
Tamam.
Bana da H S attı.
Kapıda bekleyen var bir tane de.
Vurdu. Aha düştü adam koşarken. Sen.
B kapının orada duruyordu. Şey, davullarda duruyordu. Ama çıkmıştır artık orada.
Ah be.
Geri gitti ya.
Enti.
A W P alacak şimdi eline. Buna gelecek.
Hadi Charlie.
Geldi.
Charlie sinsi oynuyor. Charlie bir şeyler deniyor. <laughs> Sen bıçağı taksaydın ya bıçağı. Aklını alaydın onu.
<laughs> Ben ee, nihai komando ölümü yaptıracağım kendime. İzle.
Rushlama işi mi?
Ee, kara düzen. Ma taktik maktik yok. <laughs> Bam bam bam. Kime ne denk gelirse. Bir tane sumo engelledim abi, haberiniz olsun. Ay bir tanesi daha lambama gelmiş.
Ulan Charlie.
Oha. Bomba düştü tünelde, git git.
Hangi tünelde?
Bir tünelde düştü.
Ömür hoş geldin.
Alo. Selam kanka.
Alo. Aleykümselam.
Aleykümselam kanka.
Bulduk.
Harun çok ölecek gibi ateş ediyor ne orada.
Hı. Biri çıksın da bana bir H S koysun diye.
Long'taki öldü. Long yürüyor.
Bırak ben öleyim.
Aa öldüm. Birinin canı az olması lazım ya. Boş silah bırakmışlar.
Kanka.
on üç sıfır bitse ya. İnşallah yavrum.
Şu tünele ee, bomba atmayı öğren.
Ben tünele pek çalışmıyorum be ya. Ama dur atarım şimdi.
Yok, kapıdan dışarı çıkıyor kanka bombalar. İki bomba attık ama bir kişi ölmedi la.
Low H P box.
Semih içeride de var. Double door içinde var.
Long'a döneyim ben.
Ben tam bıçağı çektiydim.
Hadi.
Kötü yakaladı. Nice.
Semih taşıyor bizi ya.
on üç, on üç sıfır biterse direkt Y T mi? Hadi bakalım.
Semih taşıyor bizi ya.
Yok ya, bir şey yapmadım ki.
Move it, move it. Deploying flashbang. Throwing fire. Deploying flashbang. Throwing fire.
Harun öldü, B'ye girdiler.
Yok daha girmedi. Şimdi girdi. Kanka lower'dalar.
Doğru bir var. One lower.
Geldi. Aa, bu adam çok fena vuruyor ha.
Semih ölmeseydi vururdu onu da.
Öldüm kanka.
Ben berbat oynuyorum ya.
Kollarında mı tuvalete bıraktın? Ne yaptın gelirken?
Her şeyi bırakmış olabilirim kanka. Şifon çektiğimde gitmiş de olabilirler.
Gitsin de geri gelmesin öyle kolla.
Right on.
Of.
on sıfır oldu. üç el kaldı. Direkt Y T. Chatten gelen arkadaş da iyi oynuyor. Evet evet iyi oynuyor ya.
Let's move out.
Ben döneyim B'ye.
Throwing fire.
Top mid var.
Throwing flashbang. Throwing fire. Grenade out.
Girdiler.
Long'daki öldü.
Flashbang. Incendiary.
İnfo.
Double door arkası galiba.
Hmm.
Ya olmadı.
Ne dedim, bıçak mı denedim?
Yok yok, U S B attım. A W P ile ona mislesin dedim de ben çıkayım vurayım. Olmadı.
Oğlum U S B atıp mislemek ne la? Millet su önüne A W P M A W P atıyor la.
Bana bir M dört A bir S çıkar mı ya?
Aa parası.
Alırım şöyle.
Bir M dört A bir S.
Parası al. Al.
Adama attın la.
At.
Eyvallah. Gitti adama fırlattı.
Hepimiz attık işte oğlum.
Darksa.
Bak mı?
Adam çıktı tünele.
Dark info.
Nasıl bakıyorum bir de Harun, info versene.
Dark duruyor. Dark var.
Tamam, short.
Mert Dark'ta A W P vardı ha.
Olsun. Ben A W P çok sevmeyeyim.
Long girdi. Evet, on bire bir hayırlı olsun.
on bir bir oldu ya, gitti bu el.
Kanka alırsın bir tanesi o bu arada.
Ah be.
Neyse low değil zaten kanka. Alırsın diye biraz dedim burada.
Kanka ilkine mermileri saçma harcamasaydın almıştın ha.
Evet evet. Biraz heyecan yaptım.
Sıkıntı yok ya. on bir bir değildir. on üç bir pardon.
on üç bir de okey ya. Y T için illa on üç sıfır olmasına gerek yok yani.
Hadi long rush atak.
Yaşlandık, yaşlandık. Yaş Önceden böyle değildik de yaşlandık.
Long rush bence bekleyin. Bunlar bomba molit falan atarlar.
Evet evet, direkt çıkmadan önce bekle. Mid var. O vurdum ona E S'li.
Sıkıntı yok ya, biz girdik.
Çok iyisiniz. Kur bombayı bir de. Bence öleceksin Harun sence.
Tam şurada.
Bence öleceksin.
Bak orada.
Hay yavrum tarıyor.
Ay. Üçlü moda aldıydım lan. Yakında makineli gibi geçeceksin şimdi.
Nice.
Bak gördün mü Semih'i? Pıt pıt yaptı.
Harun harbiden ses vererek oynuyor.
Ee. Bam güm güm pat.
Son el.
Bu arada adama tek mermi yüz atmışım ya.
Ömür oyunda mısın? Sesin gelmiyor.
Nobody B. Nobody lower, lower mid, mid push.
O. Bratan yargı dağıtıyor.
Yok yok, ben dağıttım onun yargısını falan.
Bence F P S drop'a düştü. Ben çok kötü bir şekilde.
Harun shift'e bas bakayım bir.
Yok, shift yok bende.
Yok mu?
He.
Bozuk, bozukmuş bak yavrum, doğru tahmin etmişsin.
B message.
Girdik girdik. Tamam.
Güzel. Ömür sesin hala gelmiyor.
Hadi çıkalım Y S'den.
Ömür geldi la.